Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Çok kolay ve hızlı bir şekilde irisine çiçeği yani çingene şalvarı çiçeği çoğaltımını göstereceğim sizlere bu videoda. İlk önce şöyle alt yapraklarını almak ve temizlemekle başlayacağız. Çok büyük bir e, kök olmasına gerek yok ya da çelik olmasına gerek yok elinizde. Küçük bir çelikten harika güzel irisine çiçeği yetiştirebilirsiniz. Bunu hangi mevsimde köklendirme yapabiliriz derseniz her mevsimde köklendirme yapıp ve toprakla buluşturup irisine çiçeği yetiştirebilirsiniz. Yani yaz, kış fark etmez. Sadece kışın çok soğuklardan korumakla e, korursanız sizler de yine kışında irisine çiçeği köklendirebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Hemen şöyle alttan yapraklarını kesiyoruz. Bu bir püf noktasıdır. Alttan yaprak kestiğiniz kısımlardan dahi bir kök oluşacaktır. Ee, üzerindeki fazla yaprakları bırakmayın ki yine daha hızlı bir şekilde tüm gücünü köke verecektir ve hızlı köklenecektir. Hazırlamak bu şekilde alttan yapraklarını yine elimizle temizleyebiliriz. Hemen hazır çeliklerimiz. Ben suya koyup suda köklendireceğim. Kısa sürede kökleniyor. Bir haftalık bir süre içerisinde köklenecektir. Şöyle bir miktar bardağa su ekledim. İçerisine de irisine çeliklerimizi ekliyorum ve bir köşede köklenmesini bekliyorum. Mutfağımda tutuyorum bu süreçte. E, bakarım eğer hava durumuna göre balkona da çıkartabilirim. Sizler de ılık bir ortamda e, köklenmesi daha hızlı olur. Evet arkadaşlar, balkona getirdim. İçeride mutfağımda köklendirdim. Balkona getirdim ve balkonda dikimini yapacağız. Toprakla buluşturacağız ama köklerine de bir bakalım nasıl, gayet güzel köklendiler. Bir haftalık bir süreçte çok güzel kök verdiler. Sizler de hızlı bir şekilde suda köklendirip irisine çiçeği yetiştirebilirsiniz. Bakın üst kısımdan dahi kökler böyle bolca vermiş durumda. Her kısımdan kökler var. Gayet güzel. Artık toprakla buluşturup güzel bir saksı irisine çiçeği yetiştirmeye hazır bunlar. Hemen toprağını hazırlayıp dikime geçeceğiz. Görüyorsunuz, sizlere en önemli püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum.
Biraz da bu yapmaya kalkıp sana.
Hemen yere alalım ve burada bakın en alt küçücük bir çelik. Bu da yine gayet güzel köklü durumda.
Bir, iki, bir, üç.
Üst kısımdan dahi güzel köklerini vermiş.
Anne, bir şey söyleyeyim mi? Sen işini tek başına yapmayı seviyor musun?
Evet, toprağını hazırlayalım. İki saksı yeterli olur bize.
Ben gel sana istemem.
Çünkü dört adet var. İki saksı yeterli. Toprağını hemen ekleyelim. Biraz perlit vermikülitli bir torflu paket toprağım var. Yine köklenmede ve büyümede yardımcı olacak. Toprağımız güzel bir toprak. Hemen ekledik.
Yine bu taraftaki saksımıza da bolca yerleştirdim. Kuru bir toprak açıkta kaldığı için o nedenle sulamasını bol miktarda yapmalıyız. Sizler de köklendirdiğiniz suda köklendirdiğiniz bitkinizi toprakla buluşturduktan sonra bolca sulamasını yapın. Oradan vermiş olan yapraklarını aldık. Çünkü toprak içerisinde kalacaklarından kök oradaki yaprakların orada kalmasına gerek yok. Hemen birincisini yerleştirdim. İkinciyi de direkt hemen yan tarafına dikeceğim. Yine oradan vermiş olan yapraklarını alıyorum. Görüyorsunuz gayet güzel köklüler. Hemen onu da yerleştirelim yerine. Evet, birinci saksımız hazır. Diğerine de diğer ikisini yerleştirelim, dikelim. Çok güzeller. E, renk olarak da çok güzel bir çiçek, irisine çiçeği. E, kışın soğuğa dayanmaz. Soğuklarda dışarıda bırakırsanız kaybedersiniz. E, çok gölgeli yerden de hoşlanmıyorlar yazın. Direkt gölgeli bir yere bırakmayın. Ev içerisinde çok zayıf ve cılız büyüyebilir. Eğer ki zayıf ve cılız sadece boyuna gidiyorsa biraz balkonunuza alırsınız. Veya tek boyuna gidiyorsa bunda güzel bir işlem uygulayacağım. Sizler de mutlaka videomun orasını izleyip ve sizler de irisine çiçeğinize yaptığım işlemi uygularsanız bol dallı irisine çiçeği yetiştirmiş olursunuz. Hemen ilk can suyunu da verelim. Şöyle bolca sulamasını yapalım. Toprağımız kuru, görüyorsunuz ki e, suyunu çektikten sonra tekrar su vereceğiz ve toprağımız tamamen ıslandığından ve artık doyduğundan, suyun saksının altından gelmeye başladığından emin olalım ve sulama işlemini bu şekilde bitirmiş olalım. Evet, akıyor diyeceksiniz ama nemli değil halen toprağımız, süzülüp aktı sadece. Bir miktar daha bir süre sonra su verebiliriz. Artık bir köşede büyümeyi bekleyecekler bunlar. Evet, işte şöyle bir ay sonraki durumları, birer adetleri yan taraflarından ayırdım ve birer adet kaldı saksı içerisinde. Şöyle bakın, toprağın suya ihtiyacı var şu an ve tek dal uzamış durumda. Şimdi bunu çift dallı olması için yapacağımız işlemi yapalım. Ardından yine bakımlarına geçelim. Tek dal uzamış gidiyor. E, bu bir süre daha tek dal uzayacaktır. Eğer ki biz tepeden kesim işlemini gerçekleştirmezsek. Sizler her türlü bitkiniz tek dal uzuyorsa tepe çeliğini kesip bol dallı çiçekler yetiştirebilirsiniz. Hemen şöyle alt bir, iki, üçüncü yaprağın üst kısmından kesiyorum. Ve buradan ne kadar güzel dallar vereceğini göreceksiniz. Hiç korkmayın, sizler de kesin. Bu çelikleri de atmayacağız. Ve yeniden tekrar üretime almış ve yeni bir saksılar için suya koyup köklendirmeye geçiş yapacağız bu güzellikleri de. Gayet güzeller. Şöyle kısa kesmiş olan olduğumuz ilk yapraklarımızı da tamamen kökünden kesiyoruz bu süreçte. Çünkü çok da güzel görünmüyor onlar.
Hemen suyumuzu getirdim. Kestiğimiz tepe dallarını da su içerisine yerleştireceğim. Ve yine alt yaprakları kesiyoruz. Köklenmesi için, oradan kök vermesi için alanı açmış ve hazırlamış olduk. Bardağımıza yerleştirdik. Artık yine bunların köklenmesini ve güzelliklerimizin de büyümesini bekleyeceğiz. Topraklarını da bir sulayalım. Hazır, artık büyüyüp gelişecekler. Evet, şöyle üç hafta sonraki durumlarını sizlere göstereyim arkadaşlar. Tepesini kesmiştik. Bakın tepeden iki dal, alttaki dallar ve hep birlikte büyüyorlar ve dolu dolu bir saksı yetiştirmiş olduk. Gayet güzel oldu. Ee, sizlere en önemli ayrıntılarıyla çiçekleri nasıl yetiştirirsiniz? Saksınız dolu dolu olsun diye daha güzel bir çiçek yetiştirmek için ne yapmanız gerekli? Hepsini tek tek anlatıyorum. Eğer ki videomu, kanalımı ve bilgilerimi faydalı buluyorsanız lütfen abone ol butonuna basıp aramıza katılabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız tüm videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ee, bakın gayet güzel. Her şey minicik bir yaprağın suda büyümesiyle başladı ve güzel bir saksı irisine yetiştirmiş olduk. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Videomu faydalı bulduysanız da beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.